Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta basket oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ama zıplayarak basket atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunu oynayacağız. Burada Roblox kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca ana kanalımı da Muhammed ana kanalım yani Muhammed kanalına da abone olursanız inanılmaz bir şekilde mutlu etmiş olursunuz. O zaman hadi videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar bu petler ne, yani bu evcil hayvanı ne sorarsanız arkadaşlar, ben video ben bu oyunu oynamışım arkadaşlar bir kere ve bunları elde etmişim. Yani kolayca yapabileceğiz, yani bedavadan şey kazandık. Yani burada köpek falan var. Gold mantar, bu ne, o altın mantar gibi bir şey var. Burada da kedi var. Burada da tavşan var. Böyle arkadaşlar oyun. Yani bedavadan pet kastım. Neyse başlayalım hemen. Bu ne lan? Hadi bakalım, böyle zıplatıyoruz herhalde. Ha, gücümüz mü şey? Klik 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 klik. Otomatik yok mu ya? Otodan. Hı. Bilmiyorum o neydi. Burada şey diyelerimiz varmış. Bunu alalım. Ve bunu da alalım. Bin şey. Bin güç herhalde bu. on iki bin gücüm oldu. Bu gücü de tabii şey yaptım. E biraz çakallık yaptım da. Oynamışım bu oyunu. Oynadım mı bilmiyordum. Oynamazsam çekmezdim. Böyle zıplatıyoruz. on yedi geliyor bize. Şimdi biraz şey yapalım. Bakalım zıplayalım. Nereye kadar zıplayacağız? Oo, kırmızıya denk geldi ve basket. Şu an beş K winimiz var. Yani kupa mı diyorlar, ne diyorlar? İkinciye bak lan. Üçüncü, birinciye bak. on yüz elli dokuz nokta yetmiş yedi S X biriktirmiş. Çok garip. Şimdi bu winslerle şunu açalım bakalım. Yırt. Şimdi open diyelim. E'ye bastık bakalım. Baslan. Heh. Ne geldi? Come gelme ya. Bir tane daha açabiliyorum.
Kaçamıyoruz herhalde. Tamam, bu kadar geldi. Bakalım evcil hayvanlar. Hmm. Yeni tak diyelim. Ha, ha, tamam. Yeni taklar bu şekilde. Şimdi burada toplar varmış. Toplar. Buradan çevirebiliyor. Oha. Ben dört yüz doksan kupaya mı? Oha. Kaç kupa var lan? Şunu alabiliyoruz mu? Yok, alamıyoruz herhalde. Şunu alalım. Yeşil top takılı mı? Takılı herhalde. Çık o zaman takılıysa. Yeah, yeni topumuz oldu. Zıp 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 zıplayalım hadi. Oo, bayağı bir şey geliyor. Ha, şunları da toplayalım burada. Toplayalım, hem şey yapalım. Oo, manyak şey geliyor, manyak. Manyak güç geliyor yalnız. Tıkla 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 tıkla. Basket basket. Çoklu açma. Ne oluyor lan? Oyunu bozduk. Yanlışlıkla oyunu bozduk. Çok iyi. Şuna da menekşe ayak izi. Tam sahipsin diyor. Takıl diyor. Arkamızdan artık mor şey çıkıyor. Yeni çember açılmış. Biraz daha zıplatalım. Şu yirmi K güce ulaştım ya. Otomatik zıplatma yok mu burada? Otomatik zıplatma. Ücretsiz mi? iki dokuz üç. Ücretsiz mi? Teklifmiş. Aga be. Hadi yirmi K yirmi K oldu. Zıplatalım bakalım. Zıp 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 zıp. Zıplayalım. Zıplayalım. Uçalım. Hadi uçmuyoruz. Uç. E uç. Uçmuyoruz. Uç diyorum ben sana. Uçtuk. Oo, mora geldik. Lan biz zaten kırmızı da değil miydik? Mora geldik. Bir daha zıplayalım.
Buraya kadar çıktık. Lan bu ne lan? Ben bulutu şey yapmak istiyorum. Yok, iptal. Senin de güzel şeyler yoktur şimdi. Ne mitik var oğlum. Mantar var bende ya. Yıldır. Şimdi iki nokta beş K oldu. Şuradan bir yumurta açalım. dört K'ya E basalım. E, E açık. Açık. Ne çıktı? Yani oradan çıktı mı? E B'sinin. Niye ya? Ya niye mesela? Niye? Niye güzelden çıkmıyorsun? Hı? Hı hı hı. Şuradan hediyelerimize bakalım. Hediye o beş yüz wins. beş bin güç. Severiz. Bir tane yumurta veriyor bize. Ne verecek acaba? Çok merak ediyorum. Acaba ne verecek? Zıpla reis kardeş, zıpla. Mor. Ah. Buradan biraz daha toplayalım. altı K'mız oldu. Hadi güzel bir şey. Lütfen kamından çıkma, ortaktan çıkma. Lütfen. Bari nadir ver ya. Sana koyayım. Kahverengi ayı olan işte. Bari nadir verseydin o da iyiydi nadir. Oh, bir tane daha açamıyoruz. Yeterince zaferin yok diyor zaten. Bakalım evcil hayvanlardan. Hmm, biz neye çıkmıştı lan? Kedi mi? Kahverengi ayı. Bari şunu yeni alıyor. Beni takdirin balığın yeni alıyor bari. Kahverengi bayı kahverengi. Neyse biraz daha takacağız. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha zıplayalım. Oradan yeni top alalım. Yeni top da güzel olur. Zıpla ve o bu sefer şey geldik. Vay. Ama ben buluta gelmek istiyorum kardeşim. Bakın şurada da kale var en sondaki bölge. Şimdi ben ne yapıyordum? Top alacaktım. Top top top. üç buçuk K. üç buçuk K'ya aldım. Bakalım yeni top. Bu nasılmış? Diğeri mavi, sarı, kırmızı. O gelişme top, o alev top. Bu top, dur şu topu istiyorum. Bu topu çok istiyorum kardeş. Favorim bu şu an. Ama B diyor B. O hani toplar var lan.
on altı yıl mı? Yıl diye bir şey mi var? Yıl. Daha neler var ya? Heh, sıradan top. Çok iyi bir topmuş ha. Neyse bizimkini taktık. Şimdi ne yapacağız? Zıplatalım. Bir elli güç, elli K yapalım. Sonra zıplayalım. Hadi hadi şunlardan da toplayalım. Bunlardan da iyi olur toplamamız. Hadi hadi topla topla topla. Öyle zıplatmayalım boş boş. Hediyelerimiz bu yumurta ne? Yeni bir yumurta mı alıyoruz yoksa? Aa, yumurta aldık. Ne bakalım ne çıkıyor? Zehirli balçık. Nadir diyor. Zehirli balçık neymiş bakalım. Zehirli balçık. Hayvanlar. Zehirli balçık. Oo, beş nokta bir iyi lan. Bayağı iyi. İyi tok. Baksana birinciye geçti. Çok iyi. Çok iyi yalnız. kırk bin güce ulaştık. Son kaç K güç oluyor? Dur bu da bu da bilmiyorum. Son on buçuk K mı güç mü ne öyle bir şey. Burada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim. Hadi bakalım Demet akalım. Hadi bakalım ulaşacağız. Ulaşacağız. Çok az kaldı. Çok az bir miktar. Ve elli ne oldu lan? Oyunu bozduk neyse. Hadi bakalım elli bir bin ya. Bir siktir git ya. Hadi bir zıpla. O o o o. Mavi ne ya? Valla mavi ne olur. Valla şimdi bu oyunun dıt. Yeter ya, bu ne? Şimdi bakalım. Biraz da yüz K olunca gideceğim lan. Hadi. Çıldırdık şu an. Çıldırdım lan. Her şeyi alıyorum. Bu ne, her şeyi alıyorum. Çok zenginim ben. Ben çok zengin bir çocuğum. Vay, ben Roblox'taki en zengin o. Şey, uşağım lan. Bana iyilik yapacaksınız. İyilik yapmazsanız sizi döverim. Aa. Hadi.
yüz K olsun. Duysun dünya başlar. Şimdi bir tane daha dört K'dan açalım. Bakalım. Galaksi ver. Galaksi çok iyi. Kutup ayısı nadir. Aa, kutup ayısı çıktı lan. İyi. Çok iyi. Kutup ayısına hemen evcil hayvanlar diyelim. İyi tak diyelim. E, kutup ayısı bir nokta yirmi altı. Ezik. Ezik kutup ayısı. Neyse hadi hadi hadi. Bastır bastır bastır. Mister Matthew case the makeover. Hadi. yüz K az kaldı. Son son kaç K lan? Son on beş K falan. Hadi hadi be. Bir olamadık şu yüz K'yı da. Evet son on K. Hadi hadi yüz K oluyoruz. Hadi. Biraz da biz zıplatalım. Zıpla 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 zıpla. Hadi son beş K hadi hadi. Son çok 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 az kaldı. Çok çok inanılmaz az kaldı. Ve yüz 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 K oldu. yüz K işte bu. Bakalım zıplayalım, zıpla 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 zıpla, dribbling dribbling. Zıpla bakalım nereye kadar. Bla bla. Yeşil. İşte bu elli altı K'mız oldu. Nereye kadar ulaştıydık bakalım. Ama geride biraz. Geride çok geride. Şu hediyelerimizi, toplarımızı falan alalım. yirmi dört bin çok biraz, çok biraz, evet çok. İzlere bakalım, izlerden alalım. Şunu alalım. Tamam. Şunu alalım. Tamam. Neyse o zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. yüz K'ya ulaştık ama şu buluta ulaşamadık. Neyse o zaman videomuz sonuna geldi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Soldan, soldan çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Ortadan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ve sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.